İlkokul 1. sınıfta neler yapmış yıl boyu? Kötü not falan olabilir mi acaba karnede? Anneciğim ne istersin? Ne olabilir?
Aklımda bir şey var ama evde değil.
Ne? Aa, çantamdan çekiyor. Yani Yankı teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim çünkü sevindim yani. Ay Yankı çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar bugün karne günü ve Yankı'nın karnesini aldık. Geldik koşa koşa eve heyecandan. Şu an ölüyoruz yani. Yolda da bakmak istemedik çünkü yani şöyle bir tek tek inceleyelim istiyorum aynı zamanda ve sizlerin de çok merak ettiğini bildiğimiz için hemen videonun içinde bulduk kendimizi. Hepinize merhaba öncelikle. Ben Selma Kosif.
Ben Yankı
Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Daha okuldan geldiğimiz gibi arkadaşlar hemen kayda girdik ve bakalım bu yıl Yankı 1. sınıfta arkadaşlar, ilkokul 1. sınıfta neler yapmış yıl boyu, dersleri nasılmış hep birlikte göreceğiz. Yankı nasıldı? Arkadaşlarına falan birbirinizin karnesine baktınız mı bugün mesela?
Bakmadım.
Bakmadınız mı? Aa, ne kadar biz bakardık. Arkadaşlar sizin nasıl karneleriniz? Mesela yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce de yine beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yankı hemen attı çantasını buraya ya. Yankı. Ben mi açayım? Aa, ben olsam yani ne bileyim kendim göstermek isterdim.
Hayır, ben
Aa, bir dakika ya. Kötü not falan olabilir mi acaba karnede? Bilmiyorum, aklıma öyle bir şeyler geldi. Oturalım mı Yankı? Gel. Yankı uzak uzak duruyor. <laughs> Yankı senin karnen mi? Benim değil yani.
sen açın yine.
Benim mi açmamı istiyorsun? Tamam. Dın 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 dın. Gözlerimi kapat. Niye böyle heyecanlı oluyor arkadaşlar ya? Bak şurada bir kağıt, bir şeylere dokunuyorum bunlar. Ama iki tane burada. Aa, başkasının karnesi falan sana karışmış olmasın Yankı. Hiç bakmadan şöyle iki kağıt yine de bilmiyorum neden. Başka bakayım. Başka bir şey yok. Aa, bir dakika Yankı. Bunlar ne? Ha, tatil kitapları. Yaz tatili kitabı ve İngilizce yine yaz tatili kitapları var Yankı'nın. Yankı başka bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar heyecanlı mısınız? Aa, Yankı'nın da burada <laughs> bir tane resmi var. Şöyle şuradan bir ilk bakmaya başlıyorum. Karne en son çünkü en heyecanlı kısmı orası. Bilimsel etkinlikler, kültürel etkinlikler, sanatsal etkinlikler, sportif etkinlikler, toplum hizmeti çalışması diyor. Katılım belgeleri falan işte herhalde bunlar. Böyle bir başarı, bir neler yapıldığına dair burada da gösterilmiş arkadaşlar. Şu, evet, asıl karnemiz bu. Herkesin bildiği, sizin de elinizde olan, bugün aldığınız Yankı. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde yaklaşık bir hafta sonra falan izleyebileceksiniz arkadaşlar. İzlemiş olacaksınız. Bugün karne günümüz. Yankı hazır mısın?
Evet.
Ya neden bu kadar heyecan duymuyorsun? Ben anlayamadım arkadaşlar. Ya kendine çok güveniyor ya da onu mutsuz eden bir şeyler mi var acaba karnede diyorum yani, ne bileyim ben.
Yok.
Ha, burada bir şey gördüm, bir dakika. Sevgili öğrencim Yankı, başarılarının devamını dilerim diyor. Başarılı bir karne olsa gerek böyle dendiğine göre. Neyse, daha fazla heyecanla bırakmayalım arkadaşlar ve... Önce arkadaşlar mı baksın, ben mi bakayım? Ya kendime doğru mu tutayım önce bakıp sonra önce arkadaşlara mı göstereyim? Ne diyorsun Yankı?
Bence önce arkadaşlar.
Arkadaşlar görsün önce. Arkadaşlar benden bile önce bak, o kadar heyecanlandım okuldan gelene kadar böyle kalbim güp güp acaba nedir, acaba nedir diye diye. Ama ilk olarak size göstereceğiz. Ve geliyor. Dın dın. Neler var burada? Arkadan okumaya çalışıyorum, okuyamıyorum. Görebildiniz mi arkadaşlar nasıl? Kötü not var mı? Bence yoktur ama çünkü Yankı gerçekten derslerine falan böyle çok özen gösteren, ödevlerini günü gününe çok böyle titizlikle yapan bir öğrenci. Eminim sizler de öylesiniz. Hemen bakıyorum. Oo Yankı, hepsi çok iyi. Bak, Türkçe çok iyi, matematik çok iyi, hayat bilgisi çok iyi, görsel sanatlar çok iyi, müzik çok iyi, beden eğitim ve oyun çok iyi, serbest etkinlikler İngilizceye puanlanmamış. Onlar not almamış Yankı. Neden bilmiyorum ama İngilizcenin karnesi ayrı, online üzerinden yani bize mail olarak gönderilmişti. Karnelerimiz böyle arkadaşlar. Bir de başarılarının devamını dilerim gibi bir not da var burada. Sizin karneleriniz nasıl? Takdir, teşekkür, onur belgesi alanlarınız var mı? Bunları yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ya da Yankı gibi aynı mı? Ya da farklı derslerde aa abla bizde bu derste var, bundan da şu kadar not aldım, en zor dersimiz bu gibi belirtmek istediklerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yankıcığım tebrik ediyorum seni. Çok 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 tebrik ediyorum. Gerçekten koskocaman bir yıl boyunca çok güzel çalıştı arkadaşlar Yankı. Hem derslerine, hem ödevlerine, hem aktivitelere, yani her şeyi gerçekten güzelce toparladı. Aynı zamanda Yankı'nın devam etmekte olan kursları da vardı. Bir yandan onları da yürüttü. İşte yüzme kursu vardı. Ne vardı anneciğim başka? Dans kursuna. Yankıcığım sen niye böyle bir tutuldu arkadaşlar? Hiç konuşmuyor. Yankıcığım ya. Niye? Aa, Yankı'nın bir de turnuvası vardı. Onda ne olmuştu Yankı?
Ama birbiriyle bir şey oldu.
Evet. Evet. 1A ve 1B karşılaşmasında skor neydi?
4-2 biz kazandık.
Oo, Yankı tebrik ediyorum aynı zamanda. Başka çantanda bize göstermek istediğin bir şey var mı? Son güne dair bir hediye almış olabilirsin mesela. Çünkü biz de arkadaşlarımıza minik hediyeler götürmüştük ve Yankı onları dağıtmıştı arkadaşlarına. Oo, bir şey var demek ki arkadaşlar. Direkt böyle açıp gösterecek. Yankı bakayım. Ne o Yankı? Kalem mi o? Bu ne? Iron Man mi bu?
Ay gerçekten senin... Aa Yankı nasıl denk geldi ki bu sana? Özellikle mi istedin? Böyle herkese dağıtırken sana Iron Man'li mi geldi yani?
Aha, Kaan'ı da var ben.
Şansa bakar mısınız? Ay Yankı çok şanslısın arkadaşlar, çok şanslı Yankı. Gerçekten sevdiği karakterlerden. Nasıl bir kalem bu ya? Arkadaşlar şunlar ufak ufak, kesin biliyorsunuzdur bunları. Çok değişik, bizim çocukluğumuzda da vardı. Şunları yazdıkça bu bitiyor ya, hop tepeye alıyorsunuz, tepeden tekrar bastırıyorsunuz ve şununla devam ediyorsunuz. Sonra bu bitiyor. Bu bittikten sonra tekrar tepeden onu yerleştiriyorsunuz ve hop sıradaki geliyor. Böyle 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 kalem sonuna kadar bitmiş oluyor. Çok tatlı bir hediye olmuş bence. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Anne bir de çok tatlı değil mi?
Yankı bu bir de kimin hediyesiydi Yankıcığım? Hangi arkadaşınındı bu?
Alya'nın.
Alya'nın. Alya neden size hediye dağıtmak istedi peki?
İkinci sınıfta ayrılacaktı ondan okulda.
Evet, sınıftan ayrılan bir arkadaşları olduğu için arkadaşlar ufak bir jest yapmış. Bir anı, bir hatıra kalsın istemiş. Demek ki çok da güzel olmuş. Arkadaşlar Yankı'ya ilk dönem hatırlıyorsunuzdur. İlk dönem karne sürprizi yapmıştım. Bu kez sürpriz yapmak istemedim. Onun benden belki bir isteği vardır gibi onu beklemek istediğim için ona soruyorum. Tekrar soruyorum anneciğim, ne istersin? Pasta mı yapalım mesela, bugüne özel olabilir ya yani. Hani ne bileyim, bunu kutlamak adına bir şey. Ne olabilir?
Aklımda bir şey var ama evde değil.
Evde değil mi? Tamam, nerede? Uzakta mı? Çok mu uzak mesela?
Görürsün. Gidince görürsün.
Görürsün. Aa, hadi görelim o zaman arkadaşlar. Yani karnemizi şöyle şuraya bence baş köşeye, hatta şuraya şöyle baş köşede bir süre dursun değil mi? Sonra Yankı'nın diğer karnelerinin olduğu yere, başarı belgelerinin olduğu yere filan tekrar koyarız ama bence bir süre burada dursun. Şöyle. Şurada dursun şimdilik. Haydi bakalım Yankı. O zaman ben çantamı zaten geldiğim gibi buraya heyecandan fırlattım arkadaşlar. Biz çıkıyoruz. Bakalım Yankı beni nereye götürüyor? Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ama aklında kesin net değil mi Yankı? Netsin yani.
Evet. Evet.
Tek bir yere mi gidiyoruz peki?
Evet.
Oo, o kadar net yani. Hadi bakalım arkadaşlar, çıkıyoruz. Neymiş Yankı'ya yapacağım sürpriz ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar heyecanlandım. Ben de nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. Yankı'ya da sürpriz olacak. Haydi bakalım. Yankı. Arabayla gidiyoruz biz. -2'deyiz. Yankı. Ya bir şey diyeceğim sana. Yankı yalnız bir şey diyeceğim sana. Arkadaşlar arabada o kadar benzin yok. Çok uzağa gitmiyoruzdur anneciğim umarım. Kalırız, yolda kalırız yani. Bir de trafik var yani. Benzinlik falan da giremeyiz öyle ha dedim mi? Vallahi Yankı ne diyeyim yani, nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Ama seviyorum böyle şeyleri. Anlık böyle hani nereye gittiğimizi bilmediğimiz, Yankı'nın yönlendirdiği zamanları seviyorum arkadaşlar. Binelim bakalım bizi ne bekliyor.
Koymuştum ben. Şurada durabilir mi?
Tabii tabii. Hazırım, kayıttayız.
Evet. Yankı. Bakayım benzinimize. Yankı, çok fazla benzinimiz yok yalnız arkadaşlar. Umarım uzak değildir gideceğimiz yer. Bir kere otoparktan çıkıyoruz, onu anla. Otoparkta turlayacak halimiz yok değil mi Yankı? Öyle bir şey yoktur yani. Şimdi çıkacağız. Sonrası önemli. Nereye götürecek Yankı bu kez? Bizi nereye götürüyor? Yola çıktık arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Yankı, sürpriz derken beni Çanakkale'ye falan gitmiyoruz herhalde değil mi Yankı? O kadar da büyük bir sürpriz değildir yani. Aldık. <coughs> Yanımızda hiçbir şey yok düşünseniz arkadaşlar. Diyormuş ki Çanakkale'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Olabilir mi öyle bir şey?
Olamaz.
Olamaz. Aa, net Yankı, net. Kesinlikle tek bir yerde net. Oraya gidiyoruz şu an. Şimdi Yankı burada sormak zorundayım. Sağda mı bekleyeyim ışıklarda, solda mı? Hangi tarafa döneceğiz?
Sağ.
Sağ mı? Tamam. Sağa döneceğiz. Sağa yanaşıyorum. Babaannenlere falan mı gidiyoruz yoksa Yankı? Yanımıza da hiçbir şey almadık. Nereye gidiyoruz anneciğim? Sağda ne var? Ofise. Aa, ofise mi gidiyoruz? Yankı.
Söyleme.
Söylemem diyor ya. Anneciğim gidince zaten göreceğiz. Hayır şeydeyim arkadaşlar, benzinim çok az yani, yeter mi yetmez mi, ne olur ne olmaz. Bir de yanımızda bir şey yok. Telefonum bile yanımda değil belki de, yani onun bile farkında değilim. Öyle bir çıktık ki apar topar.
Dur.
Nereye durayım? Nasıl durayım yolun ortasında? Nereye duracağım?
Burası burası.
Ha, Akyaka mı?
Akyaka.
Ay çok yakınmış. Nasıl aklıma gelmiyor ya Yankı? Ama otoparka girelim çünkü orada çekebilirler arabamızı Yankı. Ve giriyoruz arkadaşlar. Bakalım Yankı'nın o aklındaki yer neresi? Sürpriz ne ya da hediye? Bilmiyoruz. Onu şimdi birazdan göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Ben sürpriz diyorsun ama ben sana bir sürpriz yaptım.
Yankı sen gerçekten biz rolleri mi değiştik? Sen bana sürpriz yapıyorsun, ben sana sürpriz yapıyordum halbuki. Ne bileyim ama böyle istedik yani. Bu sefer ben böyle hani Yankı'nın asıl istediği şey olsun istedim o yüzden.
Anne. Sen bana sordun, ne yapayım?
Ama yani bu kez öyle olsun istedim anneciğim ya. Çünkü daha önce hep kendim alıyordum ya, sana sürpriz yapıyordum, hazırlıyordum filan. Şuraya girebiliriz gibi bir geri çıkayım da. Evet, geldik. Geldik değil mi Yankı?
Evet.
Tamam, geldik. Doğru yoldayız. Tamamdır. Haydi bakalım inelim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gireceğiz birazdan. İçeride görüşürüz.
Arkadaşlar girdik, içerideyiz şu an. Sizler de, ben şu an nereye gideceğimizi hala bilmiyorum ama bakalım ne yapacak, Yankı'yı takip edeceğim. Sizlerden de isteğimiz arkadaşlar karne sürprizi, yani özel bir şey yapılmış olabilir ya da hediye alınmış olabilir. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize de fikir olur belki. Yankı şimdi nereye gidiyoruz? Balon falan mı alacağız yoksa Yankı? Allah Allah, niye geldik buraya ben anlamadım. Nereye? Yankı D&R'a mı gireceğiz yoksa? Bir oraya da mı değil? Nereye? Allah Allah. Net bir tane bir şey var aklında ama ne? Bakalım ne? Ne? Aa, çantamdan çekiyor. Yankı. Arkadaşlar paldır küldür girdik, ne olduğunu anlamadık. Aldık çıktık yani, ben de anlamadım. Aklımda o kadar netmiş ki ne alacağı. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim size. Bir teleskop aldı. Aklında da o varmış arkadaşlar. Yani ben rengini çok beğendim. Hiç daha önce teleskopumuz olmamıştı. Yani Yankı teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim çünkü sevindim yani. Yankı çok güzel bir seçim.
He.
Arkadaşlar öyle değil mi? Sizin daha önce teleskobunuz oldu mu mesela? Yani ya da belki bunun aynısı olanlarınız var. Yazabilirsiniz bunu ve yorumlarda muhakkak arkadaşlar karne hediyelerinizi, yapılan sürprizleri falan belirtirseniz de bize de fikir olur dediğim gibi. Yankıcığım senin arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı peki?
Yok.
Bu özel günle ilgili herkes karnelerini aldı, neler yapacak, yaz tatili planlarınızdan da bahsedebilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Yok. Anne, anne. Anne yok dedim ya.
Tamam, o zaman Yankı yani hayat boyu, bütün okul hayatı boyunca ve hayat boyunca arkadaşlar başarılar dileriz hepinize. Umarım sizler de bizler gibi eğlenmişsinizdir ve videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, bay bay. Hadi şimdi otoparka inip eve dönelim.
Merhaba.
Hemen bir an önce şunu bir keşfedelim.